Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Neredeyse dolandırılıyordum arkadaşlar bugün. Bir cihaz beğendim internetten. Fiyatı uygundu. Aradım, görüştüm. Neredeyse dolandırılıyorduk. Şimdi detaylara hemen geçelim. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olursanız ve gönderilerimi beğenirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram'dan da takip etmenizi bekliyorum. Instagram'dan, DM'den ve buradan yorumlar kısmından sorduğunuz sorulara da elimden geldiğince anladığım kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Öncelikle bu sazan sarmalını biliyorsunuz. Araçlarda yapıyorlar, arabalarda. Ama ben telefonda ilk defa denk geldim. Ve sonradan araştırdığımda da epey telefonda da yapılanlar varmış. Şimdi hemen hızlıca olaya gireyim arkadaşlar. Bana bir tane 256 GB iPhone cihaz lazım oldu. İlanlara baktım. Hani 11'in 256'lıkları böyle düzgün, eli yüzü düzgünlerini istiyorlar 16-17. 12'lere istiyorlar 19-20 derken bir tane 21 buçuğa 13'ün 256'lığını buldum beyaz bu cihazı ilanda. Adama mesaj attım. Dedim ki son ne olur? Adam da dedi ki karşı taraf ne olmasını istersiniz yazmış. Ben de dedim ki 21 bin lira olur mu dedim. Hani fazla da kırmıyorum, hani zaten fiyat uygun ya. Adam da dedi ki olur. Canınız sağ olsun, niye olmasın dedi. Acil sıkıştım, satıyorum. İstediğiniz zaman gelip görüp alabilirsiniz dedi. Böyle olunca iş durum vaziyet. Ben de dedim ki hocam bir numaranı at, görüşelim. Adam numarasını attı, aradım. Soruları sordum. Dedim ki kutusu var mı, faturası var mı, garanti ne kadar, pil kaç? Tabi adam her şeyi sıralıyor. Detaylı fotoğraf da atayım sana WhatsApp'tan. Dedim olur at. Neyse detaylı fotoğrafları da attı bana. Her şey yolunda, hiç sıkıntı yok. Adama dedim ki ben cihazı görüşüp almak istiyorum. Nerede, ne zaman alırım? O da dedi ki hocam dedi ben şu an dedi Hatay'da dedi görevdeyim. Cihaz dedi akrabamda dedi. Buraya gelirken normalde ben Ankara'da yaşıyorum dedi. Buraya gelirken dedi cihaz dedi akrabama bıraktım dedi. Tamam güzel, hiç sıkıntı yok. Cihazı akrabamdan alacaksın. Ama dedi senden bir ricam var dedi. Onunla dedi para pul muhabbeti konuşma dedi. Niye dedim? Çünkü dedi babam dedi bu cihazı dedi benim dedi satmamı istemiyor dedi. Ya niye istemez senin baban bu cihazı satmanı? Ya piyasa artacakmış da falan da filan da biraz da borcum var dedi. Onun için dedi babamın da duymasını istemiyorum. Ben dedi yükseğe sattım diye hava atacağım, söyleyeceğim. Şu kadar aldım, şu kadara sattım diye. İyi tamam dedim, olur konuşmam dedim. Akrabama söyleme dedi. Neyse ben adamı aradım. Bana bir numara verdi, akrabasının numarasını. Aradım, selamünaleyküm, aleykümselam. Hocam böyle böyle ben iPhone 13 için aradım dedim size.
O da dedi tabii abi buyurun dedi. Dedim hocam nerede oturuyorsun, nerede buluşalım? Neyse bir ortak nokta bulduk. Gittim. Kafede buluştuk arkadaşlar. Arkadaş elinde kutuyla gelmiş. Cihazın sağına baktım, soluna baktım. Ondan sonra tabii o arada hani bu sazan sarmalı da biraz aklıma geliyor, sonra gidiyor. Geliyor gidiyor. Arkadaşı aradım, dedim hocam cihaz dört dörtlük. Tamam dediğin gibi hiçbir sıkıntı yok. Ne yapacağız? Dedi ki parayı benim hesaba gönder. Ben sana IBAN'ı atıyorum. O arada tabii ki öbür arkadaşla da görüşüyor. Öbür arkadaşa da telefonda az bir şey duyuyorum, işte para pul muhabbetleri geçiyor. Sonra da dedim ki ya öbür arkadaşla niye para pul muhabbeti geçiyor? Bu cihaz öbür adamın değil mi? Hatay'daki subay arkadaşın değil mi? Astsubay arkadaşın. Ben de buradan işkillenince arkadaşa dedim ki hocam bu cihaz kimin? Dedi bu cihaz dedi akrabamın. Akraban kim? Hatay'da falanca kişi. Asker. Ankara'da mı yaşıyorlar? Ankara'da yaşıyorlar. Dedim hocam bak adam bana dedi ki hani senin akraban bu cihazın rakamını söyleme. Çocuk bu sefer dedi ki ya hocam dedi hani ben akrabayız ama hani sen de akrabasın hani diye şöyle bir ikilemde kalındı. Bu ikilemde kalınınca ben hemen işi çözdüm. Dedim ki hocam sen bu cihazı kaça satıyorsun? Arkadaş dedi ki ben bu cihazı 24,5'a anlaştım. Dedim hocam 24,5'a anlaştım. Ben bu cihazı 21 bin liraya almaya geldim. Haydi. Durum vaziyet böyle olunca işin sırrı ortaya çıktı arkadaşlar. Meğer bizim güzel arkadaşımız buna demiş ki benim akrabam, yani karşı tarafa da demiş ki benim akrabam gelip senden cihazı alacak ama akrabam benim bu cihazı uygun aldığımı bilirse benim için daha iyi olur. Babam da benim pahalı bir cihaz almamı istemiyor. Babama karşı da benim artım olur demiş. Arkadaşı öyle kandırmış. Beni böyle kandırdı. Plana göre de ben arkadaşa 21 atacaktım. O da üstünü ekleyip arkadaşa atacakmış. Burada arada yanan ben olacaktım tabii ki. Hani noterde araç satışında yapıyorsun ya, telefonda nasıl yapıyorsun arkadaşım, işte sahtekarlık böyle ileri seviyelere ilerledi. Cezası az olunca. Arkadaşa dedim ki arkadaşım bu cihazı ben alacağım. Sen satacak mısın? Satacağım. E dedim o zaman bu sahtekar aradan çıkartalım. Hani büyütecek bir olay yok. Dedi olur. Tamam. Ama dedim ben bunu 24,5'a alamam. Niye alamam 24,5'a? Hani ben 24,5 kendime bütçe ayarlamadım dedim bu cihaz için. 3 aşağı 5 yukarı bir orta yolu bulduk arkadaşlar. Ne bana ne ona zarar gelmeyecek şekilde cihazı ben aldım. Tabii ki bundan önce ben cihazı incelemiştim. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yoktu. Ama sonuç olarak neredeyse sazan sarmalıyla beni dolandıracaklardı. Ha, o arkadaşa da orada hani ne olurdu bilmiyorum ama hani saçma bir durum olacaktı. O yüzden dikkat edin arkadaşlar.
Sazan sarmalı yöntemini cep telefonuna yani elektronik eşyaya kadar düşürmüşler. Ne yapıyoruz? Onun için fatura sahibi, cihaz sahibi kimse direkt onu görüp cihazı aldığımız kişinin hesabına gönderiyoruz. Şimdi artık videomuzun ikinci partisi olan cihazın incelemesi, cihazı alırken nelere baktım, almadan önce nelere baktım ona geçiyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Ben vatandaşla görüştüm. Kutusu var mı? Var. Faturası var mı? Var. Orijinal kablosu var mı? Var. Her şeyi konuştuk, anlaştık. Fiyatta anlaştık. Arkadaşa sordum. Dedim ki cihazın dedim tamir gördü mü? İçi açıldı mı? Değişen parçası var mı? Yok. Tamam. Fiyat ne diyorsun son? Bu. Tamam, fiyatta da anlaştık. Fiyatta anlaştık. Cihaz başında bir şey çıkarsa indirim talep edeceğiz arkadaşlar. Tabi bizde başka bir şey oldu ama ben genel olarak hani tekrar bir bilgilerimiz tazelensin. Bu sorduğum sorulardan sonra her şeyde mütabıkız. Bu cihazın pil sağlığı 90'dı. Bugün de şu anda 87. Yani ben bu cihazı birkaç gündür kullanıyorum. Birkaç güne %3 düştü benim şansıma. Yapacak bir şey yok ona da. Birazdan onu da size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar oraları da geçtikten sonra arkadaşla buluştuk. Arkadaşla buluşunca ilk olarak hani zaman kaybetmeden benim yapacağım ne? Hani detayına inmeden. Öncelikle kutusuna baktım. Kutusu var mı? Kutu bu cihazın mı? Diyeceksin abi onu nereden anlayacağız kutunun bu cihazın olup olmadığını. Kutunun altındaki diğer videolarımda detaylı anlattım. Seri numarası ve e-maillerini cihazın genel hakkında kısmındaki aha da buradaki bilgilerle karşılaştırdım arkadaşlar. Her şeyimiz tutuyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Model numaramız Manisa'nın M'si ile başlıyor. Her şeyimiz tamam. Garantimiz de var. Pil sağlığına geçtik. Tabii ben baktığımda 90'dı. Birden 87'ye düştü. Büyük ihtimal doldur boşalt yapınca herhalde içini resetleyince arkadaşlar öyle bir düştü. Bir de IMEI kontrol yaptım arkadaşlar. IMEI kontrolü sonucunda da birazdan o sağa sola bir yere koyacağım bu cihazın IMEI kontrol sonuçlarını. Hani video uzamasın diye burada size göstermiyorum. Ayrıca kanalımda da IMEI sorgulama, model numarası bakma, operatör kilidi, yani böyle bizim için önemli şeyleri ayrı ayrı video olarak hazırladım arkadaşlar. Neyse, IMEI kontrolümüzü de yaptık arkadaşlar. IMEI kontrolümüzde de sizin sağda solda gördüğünüz üzere diyor ki ithalat yoluyla kaydedilen IMEI diyor. Yani bu ne demek? Cihaz ülkemize toptancıdan yani satıcı aracılığıyla gelmiş, satışa çıkmış.
Yani burada ne yazmasını istemiyoruz biz? Kayıt dışı kullanım ya da kayıt bulunamadığı ya da yolcu beraberinde istemiyoruz. Çünkü kutulu faturalı Türkiye cihazı. Tamam, onu da hallettik arkadaşlar. Garantimize zaten ayarlar genel hakkındadan baktık. Onda garantimizde de sıkıntı yok. Ondan sonra baktım buralarda sıkıntı yok. Hızlıca bir dışına baktım arkadaşlar. Ezik, çizik, göçük bir şey var mı diye. Hemen size de hızlıca göstereyim. Gördüğünüz üzere yan çerçevemiz tertemiz. Yani kılıfsız kullanılmamış. Aşağıda da bir şey yok. Yani genelde şuraya şeyi takarken, şarj cihazının kabloyu takarken biraz çizilme oluyor ama orada da sıkıntı yok. Buralarda da sıkıntı yok arkadaşlar. Sessiz alınca titriyor. Titreşimimizde de sıkıntı yok. Ona baktık. Vidalarımız tertemiz. Videoda gördüğünüz gibi. Cihaz içi açılmamış. Tabii biz bunun böyle bir sıkıntısı olup olmadığını ayarlar genel hakkında kısmında da bir değişen parçası olup olmadığı yazıyor. Ha, nelerin değişip değişmediğini yazıyor. Bu cihazda ekran, pil, kamera. Burada eğriliğine baktım. Hani 13'te fazla bir eğrilme yok ama şöyle bir gözümle şöyle uzaktan bir baktım. Bir eğrilik yok. Hiçbir sıkıntı yok. Face ID'mize baktık tabii ki. Face ID'yi ben şimdi kendime tanımladığım için Face ID beni tanıyor. Bak gördüğünüz gibi hemen kilidi açtı. Face ID'de sıkıntı yok. True Tone içinde sağ taraftan bildirim çubuğunu indiriyoruz arkadaşlar. Buradan parlaklığa basılı tutuyoruz. Biri True Tone arkadaşlar. Gördüğünüz üzere True Tone'umuzda da sıkıntı yok. Tamam, cihazımızda bir sıkıntı görünmüyor. Hemen arkadaşın hattı takılıyken daha kendi hattımı takmadan, tabii parayı vermedik, daha kendi hesabımızı kurmadık ya. Bir arkadaşımı aradım. Sonra onun beni aramasını istedim. Bir arama testi yaptım. Arkasından YouTube'dan bir video açtım. Video dinledim. Arkasından kamerayı açtım. Kameradan bir ön kameradan ve arka kameradan video kaydettim. Sonra kaydettiğim videoları izledim. Baktım hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Her şey yolunda. Alan satan düzgün zaten. Oralarda bir sıkıntı yok. Dokunmatik testi de diyoruz. Yani bir bakıyoruz bir sıkıntısı var mı? Her şey yolunda görünüyor arkadaşlar. Yani komutlara hemen tepki veriyor. Tamam, bu da bittikten sonra arkadaşlar artık her şeyimiz tamam. Arkadaşa dedim ki ben senin paranı göndereceğim. Sen cihazını sıfırla bakalım iCloud'undan çıkabiliyor musun? Arkadaş da yedeğini almış zaten. Ayarlardan geldi buradan. Genelden iPhone aktar ve sıfırladan tüm içerik ve ayarları sile bastık. Sürdür dedi. Sildik, sıfırladık. Cihaz arkadaştan çıktı. Arkadaş cihazı sıfırladıktan sonra ben de tabii ki parasını gönderdim o arada. Kendi iCloud'umu da kurdum. Herhangi bir sorun, hiçbir sıkıntı yok. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun dedik. Ve arkadaşa da dedim bundan sonra daha dikkatli olalım.
Hani kendi de cihaz alacakmış bu cihazını satıp. Hani buna karşı, bu dolandırıcılara karşı daha bir temkinli olalım dedik. Bu yüzden bu videomuzun ana konusu sazan sarmalını ta cep telefonuna kadar ilerletmişler. Normalde arabada yapıyorlardı. Oradan Allah'a çok şükür gol yemedik. Yan konumuz gibi bir şey de olsa cihazımızı tanıttık arkadaşlar. Ve bunun gibi konular için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana yorumlar kısmından sorduğunuz sorulara ve Instagram'dan DM ile sorduğunuz sorulara anladığım kadarıyla elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonuçta kimse hiçbir şeyi mükemmel dört dörtlük bilemez. O yüzden bizim de tabii ki hatalarımız vardır. Bir hatamız varsa affola. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.